Gezer.
Abi bu komünistlerin ekseriyeti öyle. Aynı Müslümanlar gibi abi. Ben hiç ayıramıyorum bunları.
Aa, hiç fark etmez.
Hayır, hakikaten ha, aynı.
Şimdi ben bizim okulda komünizm olduğunda işte bu Behice Hanım falan çıktı. Bunlar tamam komünist. Parti marti kurmuş gidiyor böyle bir şey. Beğen beğenme.
Ha, kurdurtan da Atatürk biliyorsunuz aslında yani.
Birden bir... Hı?
Kurdurtan da Atatürk aslında.
O eskisi.
<laughs>
Şimdi bu birden böyle bir parkalı herifler çıktı. Karadeniz dağlarından Hemşinliler.
Hı.
Crypto Armenian people.
Evet, evet, evet.
Derken Siirtliler. Derken bilmem neler falan. Lan ne oluyor dedim. Marx'ın sermayesi, inorganik, organik terkibi, temerküzlü kapital falan. Ne oluyor bunlarla? Fraksiyon değiştiriyorlar falan. Şey efendileri.
Evet, saçma sapan şeyler ha.
Bunlar ha, tamamen hepsi etnik sıkıntı böyle. Şimdi bunlara bakıyorum elhamdülillah falan, bunlar da etnik sıkıntı. Yani öyle İran mollaları falan gibi değiller. Zır cahil hepsi Başbakanından başlayarak.
Aynen öyle.
Feci tipler ya, inanılmaz insanlar yani.
Aynen öyle.
Çok acayip şeyler. Çok kötüler yani.